Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Hiç tarzım değil üst üste böyle video çekmek ama önemli bilgiler geliyor. Bir önceki videoda sizlere aktardım. Özellikle Santrafor transferi, Felipe Augusto transferini verirken arkadaşlar hareketlilik var kısa süre içerisinde. sekiz numarada dedim gelişmeler olacak. Çünkü ipuçları vardı elimde. sekiz numara transferi bitiyor. Bir dünya yıldızı Trabzonspor'un gündeminde. Pazarlıklarda sona gelindiğini söyleyeyim. Alternatif isimler de var. Bir başka orta saha oyuncusu da arkadaşlar her an bitebilir. Trabzonspor'da hedefin iki orta saha transferini bitirmek olduğunu sizlere en azından söylemiş olalım. Önce arkadaşlar tabii ki kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim, hatırlatmasını hemen yapalım. Size ne demiştim? Bu hafta biraz hareketli olacak. Evet, başkan iki transfer bitti dedi. Biri açıklandı. Diğeri de bitmek üzere. Bir sekiz numara, bir santrafor. Başkan bu sefer tutturdu diyebiliriz arkadaşlar. Onu sizlere söyleyelim. Hatta biz iki beklerken üç transfer de gelebilir. Yani hem Trabzonspor altı sekiz oynayabilen ki birazdan bir dünya yıldızından bahsedeceğim. Hem de yine önemli bir isim sekiz on oynayan bir başka ismin transferini de bitirmekte kararlı olduğunu sizlere arkadaşlar en azından söylemiş olalım. Ee, bu hafta dedik hareketli ama şimdi önemli olan çıkışları bekliyoruz. Çünkü bir santrafor geldi. Şimdi e, Felipe Augusto yirmi bir yaşında Brezilyalı oyuncu. Şimdi iki tane Brüj var biliyorsunuz. Bir Şerle diye yazılıyor ama Şerle mi okunuyor? Şerle Brüj diye biz okuyalım. Şerle Brüj takımında bir de normal biliyorsunuz Brüj takımı var Belçika'da. yirmi bir yaşında. Ee, geleceğe dönük olarak yapılan bir transfer. Hatta şu da söyleniyor, yani Fatih Hoca biraz daha birçok maçta çift santrafor deneyecek. Hani geçen yıl bunu belki çok fazla denemedi ama bu yıl Onuachu ile birlikte tabii Sikan kalacak mı, Draguş kalacak mı, bunlar soru işareti ama ikisinden biri mutlaka gider diye tahmin ediyorum. Çünkü dört tane o yabancı kontenjanına dört tane forvet oyuncusunu alıp tıkamanın da pek bir manası yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Draguş mu Sikan mı, o da çok kısa zaman içerisinde açıklanır. Çünkü transferler yavaş yavaş gelmeye başladı. Haliyle bir takım isimlerden de çıkış olacak. Şimdi arkadaşlar akşam bir video daha gelecek. Çünkü önemli detaylarımız olacak. Ee, özellikle bu Belçikalı, Belçika Ligi'nden aldığımız Brezilyalı santraforun durumunu biraz araştırıyorum. Şimdi orada üç milyon euroluk bir oyuncunun maliyeti var. Yani e, Charles Brüj takımı oyuncu üç milyon euro bonservis bedeliyle Brezilya'dan almış arkadaşlar. Şimdi üç milyon euroya yirmi, e, iki bin yirmi üç yirmi dörtte sanıyorum e, alınmış bir oyuncu yirmi dört sezonunda ve haliyle üç milyon euroya alınan bir oyuncuyu beklentilerin üzerinde olduysa, birilerinin bizim gibi dikkat çektiyse muhtemelen bonservisi üç milyon euronun üzerinde olur diye tahmin ediyorum. Ama burada önemli olan şu: Kiralık artı satın alma opsiyonuyla mı alıyoruz biz bu oyuncuyu? Direkt bonservisiyle birlikte mi alıyoruz biz bu oyuncuyu? Orası çok net değil ama yarın akşam oyuncunun Trabzon'a getirileceğini sizlere söyleyelim. Yani uçuş planlaması yapılıyor. Yarın muhtemelen e, oyuncu Trabzon'da olacağını da arkadaşlar sizlere ifade etmiş olalım. Bir sonraki videoda da geniş detay, oyuncunun özellikleri, artıları, eksileri nedir santrafor oyuncusunun, o bilgileri sizlere paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bir önceki videoyu çekerken dedim sekiz numara ile ilgili bize bir takım tiyolar geldi. Tiyolar şuydu: bir. İspanya Ligi'nde oynayan biri. İyi dedim. iki. yirmi beş otuz yaş bandında, bu da tamam dedik. üç. Üçüncü unsur ee, La Liga'da oynuyor dedik. İspanyol bir oyuncu. Bunları üst üste koyduk arkadaşlar. Biraz tabii araştırma yaptık ama çünkü bütün gazeteciler ortak. Burada herkes birbirinden bilgi alır bizde çok şükür. Bizde öyle kimseye çamur atmak, birilerine iftira atmak gibi bir şey söz konusu olmak arkadaşlar. Çünkü biz kimliğimiz olarak biz gazeteciyiz. Biz e, söyleyeceğimiz laflar, ağzımızdan çıkacak her şey bizi bağladığı için arkadaşlar biz öyle gelişi güzel konuşamıyoruz ama her zaman birlikte paslaştığımız arkadaşlarımız var. üç dört gazeteci böyle bir e, fikir birliğine vardıktan sonra ismi bulduk, tespit ettik arkadaşlar. O ismi sizlere aktaracağım. Ama şunu da hemen sizlere ifade edeyim. Ee, bir değil iki tane orta sahada gelebilir. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor'un ilgilendiği oyuncu Atletico Madrid forması giyen otuz yaşındaki Saul Niguez. Şimdi Niguez'le ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Daha çok altı sekiz, yani defansif yönü daha ağırlıklı bir oyuncu. Yani tipik bizim beklediğimiz bir sekiz numara ama altı sekiz oynayabiliyor. Bir de sekiz on numara oynayabilen bir oyuncudan bahsedeceğim birazdan sizlere. altı sekiz oynadığını söyleyelim. bir seksen dört boyunda. E, Atletico Madrid'in oyuncusu dedik arkadaşlar. Rayo Vallecano takımında bir kiralık dönemi var. Altyapı Atletico Madrid. Finişe kadar bir yıl kontratı var. Yine Atletico Madrid'de devam etmiş ama önemli kulüplerde de arkadaşlar Sevilla gibi artı Chelsea'ye sadece bir transfer ücreti gibi beş milyon euro kiralama ücretiyle de giden bir oyuncu. Hani siz bazen diyorsunuz ya bunun neresi dünyayız? Arkadaşlar Chelsea'ye bir transfer ücreti gibi beş milyon euroya gitmiş. E, Sevilla'da kiralık olarak oynamış. E, Rayo Vallecano'da yine oynamış bir oyuncu. Şu anda da dediğim gibi Atletico Madrid forması giyiyor. Bir yıl kontratı var. Ben bu transferde Savic'in de devrede olduğunu düşünüyorum. En azından oyuncu ile ilgili olarak bilgi alınması noktasında mutlaka fikir alışverişinde bulunmuştur. üç milyon euro piyasa değeri var. E, yirmi altı maç e, oynamış arkadaşlar. on dokuz maçı on birde başlamış. Onu sizlere söyleyelim. bir gol altı asistle katkı sunmuş e, Atletico Madrid takımında. İspanyol milli takım, bak bu, bu çok önemli. Hani İspanya'da evet şu yorumu çok yapıyorsunuz. İspanyollar bize tutmuyor.
Hani Bartra'yı aldık. Aslında Bartra çok kötü değildi. Maliyeti çok yüksekti. Arkadaşlar bizim çıkış sebebimiz de oyuncunun kötü performansı değil. Oyuncu belki biraz gitme eğilimi içerisine girdi ama asıl sorun oyuncunun bizden aldığı yıllık ücretti. Ee, bazı işte İspanyol oyuncular tutmayınca İspanya Ligi'nden gelenler böyle bir kanı var Trabzonsporlu taraftarlar arasında. on beş kez İspanya milli takımının formasını giymiş, üç gol kaydetmiş bir isim Saul Niguez ve Trabzonspor bu transferi bitirmeye çalışıyor. Sona yaklaştığını söyleyebilirim arkadaşlar. Sıkı bir pazarlık içindeydik. Yaklaşık aldığım bilgi bir hafta öncesine kadar biraz olumsuz gibi görünendi. Belki oyuncuyu ikna etme konusunda, belki alacağı ücret konusunda veya Atletico Madrid'den nasıl çıkacak, ne kadarlık bir bonservis olacak, belki ilk konuşulan rakamlar biraz bizim beklentilerimizin üzerinde olması sebebiyle biraz olumsuz gibi görünen bir transferdi ama şu birkaç günden beri iş olumluya doğru döndüğünü sizlere söyleyelim ve Trabzonspor dünya yıldızı Saul Niguez, Atletico Madrid'in otuz yaşındaki merkez orta saha oyuncusunu bitirmeye çalışıyor. Bu transferde Trabzonspor sona yaklaştığını sizlere söyleyelim. Bir olağanüstü sıkıntı, bir olağanüstü sorun problem çıkmadığı takdirde bitecek gibi duruyor. Bakın gibi kelimesini kullanıyoruz çünkü çok dilimiz yandı. Bitti dediğimiz transferler direkten döndü. Geliyor dediğimiz uçak planlaması yapılan transferler döndüğü için arkadaşlar önemli bir oyuncu alındığı için biz yine gibiyi kullanalım ama henüz bitmedi. Bitme eğilim içerisinde her an açıklanabilecek bir oyuncu gibi durduğunu da söyleyelim. Arkadaşlar bir oyuncu daha var. Bir oyuncu daha var gündemde. Bu şunu söyleyeyim, bu teyitli bir bilgi değil. Bakın bunu ikinci isim teyitli bir bilgi değil ama yine onun da İspanyol bir oyuncu oldu. Yani biz orta sahaya iki tane oyuncu alacağız ya. Bunlardan bir tanesi altı sekiz, bir tanesi sekiz on. Yani biri defansif bir orta saha, biri de ofansif bir orta saha. Biraz önce sizlere bahsettiğim Saul Niguez e, savunma, ofans, e, defansif bir orta saha olduğunu söyleyelim. Arkadaşlar bir de Carlos Soler var. Paris Saint-Germain takımında ama Paris Saint-Germain takımında geçen yıl Newcastle United'daydı. Şey pardon, West Ham'da forma giydi. Yani devamlı kiralık olarak bir başka takıma giden bir oyuncu. Bu sekiz on yani ofansif bir orta saha olduğunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. İspanyol bir oyuncu olduğunun detayını da en azından vermiş olalım. Carlos Soler de yine Trabzonspor'un ilgilendiği bir on numara. Biz bunu artık on diyelim. sekiz numara olarak Saul Niguez'i verdik. on numara olarak bir İspanyol oyuncu daha gündemde ama Saul Niguez transferinde oldukça mesafe aldığımızı en azından sizlere ifade etmiş olalım. Ha, bu transferde sona yaklaşıldığını, sıkı bir pazarlık içinde olduğumuzu ifade edelim arkadaşlar ama diğer bir isim Carlos Soler ise diğer bir İspanyol Paris Saint-Germain takımının oyuncusu olan geçen yıl West Ham'da kiralık olarak oynayan e, Carlos Soler ise yine Trabzonspor'un gündeminde olan bir isim. Şimdi buralar güzel, hareketlilik var. Ben şunu hep söylüyorum arkadaşlar, dikkat edin bakın. Trabzonspor'da özellikle transfer dönemlerinde çok fazla isim yazılır. Çok hareketlilik yaşanıyor, bir transfer geliyor. Sonra bir duraksama dönemi geliyor. Biraz çok isim yazılıyor. Çok hareketlilik görünüyor. Onuachu geliyor. İki tane transfer. Şimdi yine aynı bakın, gelmedi, şu oldu, bu oldu. Başkan bizi kandırdı gibi söylemlerde bulunuyordunuz ama başkanın söylediği iki transfer hafta sonuna kadar ki bir tanesi zaten bitti. Yarın geliyor. O bilgiyi paylaştık size. Felipe Augusto'yu bir önceki videoda arkadaşlar aktardık sizlere. Şimdi e, Saul Niguez'te bitmeye çok yakın bir sekiz numara olduğunu sizlere söyleyelim. Hani başkanın söylemi bu kez tuttu gibi arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, iki beklerken üç transfer gelirse şaşırmamak lazım. Ama şimdi dönüyoruz, dolaşıyoruz, aynı yere geliyoruz. Peki iyi güzel de kimlerden çıkacağız? Ha şimdi diyeceksiniz ki bu sizin sorunuz değil. Doğru, benim sorunum değil. Taraftar olarak sizin de sorunuz değil. Bu da doğru. Bu işi yapan yönetim kurulu. Eski hoca istedi. Abdullah Hoca döneminde aldık. İşte Şenol Hoca döneminde aldık. on yedi transfer toplamda. Şimdi bunlardan bir şekilde yönetim ya da başkan sorumlu, bunları gönderecekler. Ama inanın hani düne kadar bir şu anda forvet kesin gidecek bakın arkadaşlar. Yani ya Sikan ya Draguş, ama sanki zayıf halka burada Draguş gibi duruyor ama Draguş'a gelen tekliflerde de menajerinin çok böyle biz burada kalacağız mutluyuz gibi bir takım açıklamaları var. Oyuncu pek ikna gibi durmuyor. Acaba diyorum buradan Sikan'a ibre dönebilir mi? Geçen yıl yaşadıklarını Fatih Tekke hep birlikte hepimiz biliyoruz. Hani Fatih Tekke'nin e, oyuncuyla ilgili söylediği, hani oynatmama sebebiyle ilgili ortaya attığı söylemler e, birçok taraftar bizim tarafımızdan da hani çok e, doğru karşılanmamıştı. Yani e, bir altyapıdan çıkan oyuncuyla o kadar Şampiyonlar Ligi müsabakası oynayan üst düzey bir oyuncuyla e, altyapıdaki oyuncuları kıyaslamak ha bir problem yaşanmış. Ama hep söylüyorum, bu problemi çözmek lazım. İnşallah bu sezon, hani Fatih Hoca'nın daha önce de açıklamada söylemiştim. Benim Sikan'la bir problemim yok. Olmaması da lazım. Varsa arkadaşlar bir saygısızlık varsa oyuncu tarafından bir terbiyesizlik diyelim. Onun gereği zaten yapılır. Kimse gelip de Trabzonspor Kulübü'nün hocasına kötü bir şey söyleyemez, tavır alamaz. Gereken neyse yapılır ama ortada böyle bir durum yok ise hani farklı bir mevzu ki bu mevzuya çok girmek istemiyorum. Bir uzlaşma bulunmalı. Yani ben açık ve net söyleyeyim. Kanatta da oynatabilirsiniz. Bakın şimdi Boga olumsuza döndü. Acaba diyorum şimdi bir santrafor geldi. Trabzonspor kenar forvetinden vazgeçebilir mi? Boga'yı bekliyoruz. Boga, Sunderland ya da bir başka takıma imza atana kadar Trabzonspor'daki gündemdeki sıcaklığını arkadaşlar koruyacak. Onu sizlere söyleyeyim. Ama vazgeçebilir mi? Çünkü bakın arkadaşlar dört tane yabancı santraforumuz var şu anda. Visca yabancı beş.
Nwakaeme altı, Zubkov yedi, Folcarelli sekiz, Mendy dokuz, Batagov on, Savic on bir. Ee, şöyle bakıyorum on bir. Başka kim var arkadaşlar? Şeyleri saymıyorum. Hani gidecek olanları hiç hesaba da katmıyorum. Onları farklı bir yere kadar. Tekliç'i, işte Lundstram var e, orta sahada. Hani bakıldığı zaman ciddi bir e, kalabalık var oyuncu anlamında. Bunlardan mutlaka tabii ki bir şekilde çıkış yapmak lazım ama şimdi bir stoper alacağız. Bu kesin. Bir, iki tane orta saha biraz önce bahsettik ki Saul Niguez bitiriliyor. Artı e, Carlos Soler de yine Trabzonspor'un gündeminde olan bir sekiz on oynayan bir oyuncu. İki orta sahada alacağız. Bir kenar forvet daha alacağız. Ama burada bir görüntü itibariyle en az dört beş tane ayrılık yaşayacağız ki dört tane oyuncu daha kadroya katılabilsin. Görüntü itibariyle gelecek olan iki taneden başka, yani sekiz ve santrafor dışında bir e, orta saha, bir sol kenar, iki e, yapar size arkadaşlar. iki, e, bir tane de stoper olsa en az üç tane daha oyuncu. Ha sağ bekte bir Pina'yı yedekleyecek bir yerli oyuncu arayışı var ama önce Trabzonspor kemik kadrosunu ortaya çıkarmaya çalışıyor. Yani kemik beni bizi zorlayacak transferleri bitirelim. Ondan sonra biraz süreç uzar. Hani boşta kalan veya çok yüksek maliyet bize ödetmeyecek stoperle e, sağ bekler olursa orada da bir şey olur. Ama dediğim gibi bir bir şekilde Trabzonspor stoperde yedi sekiz tane oyuncu var. Oradan bazı ayrılıklar bekliyoruz. İşte Tekliç'tir, Lundstram'dır, e, Mendy'dir, Draguş'tur, belki Sikan bu işin içine girecek. Oradan da yine ayrılıklar bekliyoruz. E, yani biraz önce şeyleri saydım sizlere. Bayağı bir yabancı oyuncumuz da var ön alanda özellikle. Hani bunlardan üç tanesi oynar. Çift santrafor oynarsan hücumda dört tane oynar. dört tane sadece santraforumuz var. Kenarlarla beraber yedi tane arkadaşlar. Nwakaeme ile birlikte iki tane daha Visca ve şey koyarsak Zubkov'u yedi tane. Bir tane daha sol kenar arıyoruz. sekiz. Bakın sadece forvet ve kenar forvet olarak üç tane bölgeye sekiz tane yabancı olacak. Geri kalır zaten altı tane arkadaşlar. E, altı tanenin de işte Pina'sı alındı. Batagov'u var, Savic'i var, Folcarelli'si var, var da var. Yani bize üç tane daha oyuncu gelecek gibi görünüyor. Ben hani e, Saul Niguez'i de bir kenara bitmiş gibi görünüyor. O şekilde sayıyorum. Yani bitmiş gibi sayarsak bir on numara daha gelecek. Yani Trabzonspor'un işi kolay mı? Değil. Gidecek oyunculardan. Bakın hep söyledim. Gelecekleri bir şekilde hallederiz ama gidecekler bizi biraz zorlayacak ama bu saatten sonra da yapacak çok fazla bir şey yok. Bir şekilde oyuncuları elden çıkarmak gerekiyor ki yeni transferler gelsin. Hareketli bir gün yaşadık. Bir transfer resmen bitti. İkinci transfer yolda. sekiz numara transferini Trabzonspor bitiriyor. Saul Niguez'le transferde sona yaklaşıldığını sizlere söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Biz çünkü hareketlilik var. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.